Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı olarak akşam sizlere videoyu başlatıyorum. Normalde yarın başlatacaktım ama bugün büyük büyük, yani bize göre büyük, size göre küçük olabilir. Çünkü iki kişi fazla harcamamız olmuyor. O yüzden bizce <laughs> büyük alışverişimizi göstermek için bugün videoyu başlattım sizlere bu akşam. Yarın devam ettireceğim zaten. Şimdi sizlere aldıklarımızı göstereceğim. Her şey çok artmış. Gerçekten yazık ya. Fiyatları gördükçe içim acıdı. Çok pahalıydı. Topu topu ne kadar verdik? seksen bime verdik. iki yüz altmış gibi de Kayseri Gross var bizim burada. Oraya verdik. Şimdi aldıklarımızı göstereceğim. Evet arkadaşlar, normalde ben Nesquik çok sevmiyorum. Ama bu sefer canım çekti. Almak istedim. O yüzden şöyle büyük e, Nesquik aldık. Daha sonra bu Barilla'nın makarnalarını çok denemek istiyordum böyle. Ee, şöyle şekli var. Ee, bundan almak istedim bu seferlik denemek için. Bunu aldık. Zaten bir e, neredeyse yakındı fiyatları. Normal makarna altı buçuksa bu yedi buçuktu. Yani ben de dedim ki kaliteli bir makarna yiyelim en azından. Daha sonra şöyle bir peçete aldım. Rengi çok güzel, kahverengi. Benim böyle kalın peçetem yoktu. Şöyle acılı şalgam aldık Doğanay'ın. Ben çok seviyorum şalgam. Ömer de çok seviyor. Bundan aldık. Bu içi doldurulabilen makarnadan aldım. Bunları ya kıyma ya tavuk e, tavukla dolduruyorlar. Tavuğu rondodan geçirip e, ondan aldım. Bunu da yapacağım bir gün. Daha sonra böyle eldiven aldım. Normalde benim vardı sarı eldivenim. E, yırtılmıştı. Ben de bundan aldım. Çünkü ellerim çok kötü oluyor yani temizlik yaparken, o yüzden aldım. Daha sonra Ömer şöyle gonga almış. Ben şöyle şeker sucuğu aldım. Sade. Bunu bisküvi arası yemeye bayılıyorum. O yüzden aldım. Bugün yiyeceğim şimdi, çay demliyorum çayın yanına. Çok seviyorum. Daha sonra böyle Oylum'un gofretlerinden aldık. Bu Oylum'un gofreti aşırı lezzetli oluyor. Böyle kutuda aldık büyük olarak. Ömer ve benim en sevdiğim şey çiğ köfte arkadaşlar. O yüzden çiğ köfte aldık böyle yoğurmalık. Daha sonra üçlü olarak uygun fiyatlıydı. Puding aldık kakaolu. Şöyle altılı maden suyu. Evet, BİM'den aldıklarımız ise e, böyle bir buçuk litrelik Fanta aldık. Daha sonra Ömer Bey'in vazgeçilmezi cipsi. E, geçen Instagram'da mı nerede gördüğüm bilmiyorum, tam hatırlamıyorum ama YouTube'da da görmüş olabilirim. E, kurabiye yapmak için böyle iki tane sütlü çikolata aldım.
Şöyle bir tane nugget aldık. Kulak çöpü. Türk kahvesi aldım. Yine Ömer'in abur cuburlarından gofret. Jelibon. Ve bir tane de süt almışız. Bitti mi? Bitmedi. Şöyle büyük boy arkadaşlar piril aldık. Çünkü küçük boy hem uygun fiyatlı değil hem pahalıya gelmiş oluyordu. Dedik ki büyük olsun, uygun fiyatlı olsun dedik. Ve böyle yumuşatıcı aldım. Büyük. Tekrardan uygun fiyatlı olması için aldım. Vernel'in. Çok güzel dağ esintisi kokusu. Bizim evde bisküvili pasta çok seviliyor arkadaşlar. O yüzden puding aldım zaten. Bunun sadesi vardı. Bir de kakaolusunu alayım dedim. Böyle kakaolusunu da aldım. Daha sonra şöyle sünger aldım. Şu süngerleri görüyor musunuz? Çok güzel. Çok tatlılar. Bundan aldım. Öbür eskisini hemen bunu kullanacağım. Diş macunumuz bitmişti. Şöyle Colgate'in diş macunundan aldık. Bir tane de şöyle turp aldık. Daha sonra Ömer yolda bitirdi tabii ki de bunu. Bırakmadı. Şöyle <laughs> çiğ köfte almıştık arkadaşlar. Tabii görüyorsunuz yarısı gitti. Daha sonra şöyle makine e, bulaşık makinesi için parlatıcı aldım. Bunu çok övüyorlardı. E, makinemdeki bulaşıklar çok böyle parlak çıkmıyordu. Dedim bir tane bunu alayım, deneyim. Doğal saf e, bir parlatıcıymış. Vegan bir ürün, vegan bir ürünmüş. O yüzden denemek için aldım. Bakalım nasıl olacak. Parlatıcısı bitsin, hemen bunu ekleyeceğim. Daha sonra Ömer şöyle sucuk almış bir kilo ve kuşbaşılık et almış. Ee, ne zamandır et yemiyordum. Canım çok istedi kuşbaşılık. O yüzden kuşbaşılık et aldırdım. Böyle de sucuk almış kendisine. Bir kilo kadar. Aldıklarımız arkadaşlar sanırım bu kadar. Evet arkadaşlar, bizim alışverişimiz bu kadardı. Ee, işte sizlere de göstereyim dedim. Ben izlemesini çok seviyorum alışveriş videolarını. O yüzden de çekmek istedim. Ee, yarın görüşürüz o zaman. Videoyu burada bitireyim şimdilik. Yarın görüşmek dileğiyle.
Herkese günaydınlar. Ee, şimdi kalktım ben, bayağı oldu kalkalı. Ee, dün evi süpürüp silmiştim. Tozunu da almıştım ama e, tabii her gün süpürmeden duramıyorum. Bugün de yine bir üstünkörü süpürdüm. Ee, şimdi oturdum, videoyu başlatmak istedim. Ee, aslında videoyu başlatmıştım zaten, bu devamı. Ee, ertesi gün diyelim. Ee, şimdi acıktım, karnımı doyurmam gerekiyor ama böyle kahvaltılık tarzı bir şey istemiyor canım. O yüzden Nesquik almıştık marketten, onu yiyeceğim. Ee, öyle bugün Oturmalı geçecek. Çok fazla işim yok. Yani artık ben de kendimi bir bırakayım, dinleneyim gerçekten. Ev temizle, ev temizle, nereye kadar kim görüyor? Yani devamlı temizlikle uğraşıyorum. Evde durdukça bir şeyler gözüme batıyor. Orayı da mı temizlesem burayı? Şu an aklımdaki mesela buzdolabını temizlemek. Acaba buzdolabını temizlesem mi? Yani durdukça bir yeri temizleyesim geliyor. Hatta dün dolabın üstlerini falan tüm sildim. Tozunu aldım. Mutfak dolaplarının, e, gardırobunun falan. Oraları temizledim dün. Bulut gene durmuyor. Sesi duyuyor musunuz? Beni çıkar dışarı diyor. Ama çıkarmayacağım. Tipe bak ya. Deli misin oğlum? Her neyse yani, e, toparladım, temizledim bayağı. Artık gerçekten yeter. Yeter diyorum. O yüzden bir kalkıp şimdi karnımı doyuracağım. Öyle arkadaşlar, bakalım. Bugün bize ne gösterecek? Nevresimlerini atmıştım. Onlar yıkanıyor. Onları asacağız birlikte. Ben hayatta Nesquik seven bir insan olmadım hiç. Ama şu sıralar çok canım çekti. Bir de indirimdeymiş. O yüzden almak istedim. Ee, şundan dolayı yiyemiyordum. Tadı kötü olduğundan dolayı değil. Sütü soğuk içemediğimden dolayı. Bunu da soğuk içmen, yani soğuk yemen gerekiyor. Yoksa eziliyor. Yumuşacık oluyor. Ama sütü soğuk içmeye de alıştım. Bayağı o yüzden zaten yiyebiliyorum. Umarım sütüm kötü olmamıştır. Evet, makine de bitmiş. Ben bir karnımı doyurayım. Sonra makinedeki çamaşırları asalım birlikte. Bugün de hava gayet güneşli. Bu havayı çok seviyorum. Ben bu arada çiçeklerimi de bayağıdır e, sulamıyordum. Onları da bugün sulayayım. Öyle yani. <laughs> Bana afiyet olsun. Ben bir karnımı doyurayım, kendime geleyim. Akşama e, kavurma ve pilav yapmayı düşünüyorum. O yüzden böyle etimi çıkardım. Kaloriferin üstüne koyacağım. Yanına da şöyle e, vişnem vardı buzlukta. Yarısını hoşaf yapacağım. Şimdi suya koyup kaynatayım.
Daha henüz kaynatmadan rengi çıktı, görüyorsunuz. Çok güzel. Bunun içerisine kaynadıktan sonra da damak zevkinize göre şeker ilave edebilirsiniz. Kafamda akşam menüsünü oluşturdum. Ee, hoşafım da ocakta kaynıyor. O yüzden rahatım. YouTube'umu açtım. Ee, böyle dikim işlerim vardı, birkaç pantolon falan. Onları ayarlayacağım şimdi. Ee, öyle.
Evet, biraz kendime çeki düzen vereceğimi söylemiştim. Ee, ilk önce şöyle dibinde son kalan pastelin kapatıcısını kullanacağım. Buna geçiş yaptım ama gerçekten arkadaşlar buna kıyamıyorum. Aşırı güzel kapatıyor. Böyle bir kapatıcı daha hiç kullanmadım. Ee, gerçekten ben aldığımda fiyat otuz beş lira gibiydi. Şimdi çok pahalanmış. O yüzden buna kıyamıyorum. Bunu dışarılara e, gezmeye falan giderken kullanıyorum. O yüzden bunun dibini artık son kalan <laughs> kalmamış da olabilir. Yüzümde krem var bu arada. Gördüğünüz gibi kalmamış. Hafif şöyle kalan yerlerine. Artık bunu da çöpe atalım bir zahmet. Yani atayım bir zahmet. Bugün çok boş bir gün. Yani full oturuyorum. Bundan sonra da bir kahve yaparım sanırım kendime. Devam ettiğim <clears throat> dizi vardı. Onu izlerim. Netflix'te. Az kaldı bölümü bitecek. Sanırım onu bitiririm bugün. Yani çok güzel bir makyaj olmayacak. <laughs> Sadece böyle bir e, <clears throat> görüntü açısından biraz düzeltmek için kendimi. Yalandan şöyle bir şeyler sürüyorum işte. <laughs> Yine buramda kuruluk oluştu. Benim arada sırada arkadaşlar göz üstlerimde kuruluk oluşur. Yani kuruluk o şu anda topak gibi duran. Kapatıcı biraz e, yüzüme renk verdi. Şimdi kaşımı sabitleyeceğim. O da Beaulis'in kaş sabitleyicisi. Onu da şöyle geçiyorum. Şu perdenin şurasını da açayım. Daha aydınlık olsun. Şimdi de Beaulis'in böyle rimelini kullanacağım.
Bununla geçtikten sonra bu biten rimelimin fırçasıyla tekrardan geçiyorum. Çünkü bunun fırçası çok güzel tarıyor ve kaldırıyor. Her rimel sürdüğümde bununla mutlaka üzerinden geçerim. Benim gibi kirpikleriniz karışıksa, gerçekten çok karışık kirpiklerim var. Bu rimel çok güzel. Bitti. E, iki tane daha stom var ama kullanmıyorum bu elimdeki bitsin diye. E, yanaklarımıza da biraz renk verelim. Şimdi bu rujumu kullanacağım. Bence oldu. Normalde bronzer kullanırım, kahve tonu. Ama bugün kırmızı olmak istedim. Yani allık gibi kırmızı yanaklı olmak istedim. Allık gibi. Bugün böyle bronzer sürmedim. Allık etkisi e, oluşturdu bu rujda. Gayet güzel oldu. Hafif pembe oldu yanaklarım. Bu arada <laughs> çok kilo almışım arkadaşlar. Yanaklarımdan belli oluyor. Böyle yanaklı yanaklı oldum. Yanaklarım ortaya çıktı. Ee, ama yakın zamanda böyle bir kendimi bir toparlayayım. Diyete girmek istiyorum. Bence iyiyiz. Yani en azından böyle elim yüzüm bir kendine geldi. Bu arada arkamdaki de bez, yer bezi yıkandı. Kuruması için oraya koydum. Öyle. Öyle karnım bir hafiften acıktı, acıkmadı gibi bir şey. Ee, kahvemi yapsam tam bilmiyorum ama böyle bir jelibon atacağım ağzıma. Ne yiyeceğimi bilmiyorum. Dünden kalan makarna var. Onu mu yesem acaba? Ama yemek de yemek istemiyorum. Güzel bir kahve yapacağım. Ama bu sefer makinede yapmayacağım. E, çünkü makinem çok erken pişiriyor ve çiğ kaldığını hissediyorum. Kahvenin tadını alamıyorum. Bir de cezvede deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. O zaman bir kahve içeyim ben, kendime geleyim. Evet. Bir kahve içeyim. Şimdi şu arılı bardağımı kullanacağım. Kahve makineleri çıktığından beridir insanlar uzun zamandır sanırım cezveyle kahve yapmamaya başladı. Ama gerçekten cezvede yapılan kahvenin tadını vermiyor makine. Çünkü cezvede yavaş yavaş alt kısık e, güzel pişiyor. E, bakalım farkı var mı, tekrardan deneyeceğim. Bu arada cam cezvede yapıyorum ben. Güzel bir tabak hazırlamak istiyorum kendime.
Ee, saat şu anda iki. Şimdi e, yemek yesem, yani kalan makarnayı yesem akşam yiyemeyeceğim. Akşam da menüde et var. E, o yüzden akşamleyin e, Ömer'le yemek istiyorum. Sabredeceğim. Zaten kahve içince insanın karnı böyle doyuyor. E, biraz da kırıntı koyarım yanına. O yüzden acıkmam diye düşünüyorum. Saat iki. E, öyle arkadaşlar. Şimdi bir kahve sunumu hazırlayayım güzelce sizlere. Evet, bu sarı tepsimi kullanacağım. Şöyle peçetem vardı. Bunu böyle koymak istiyorum. Dediğim gibi bu fincanımı da kullanacağım. Yanına da bardak olarak küçük tombik bardaklarımı kullanayım. Evet arkadaşlar, kahvem hazır. Ee, bir fotoğraf çekip Instagram'a koyacağım şimdi. Ee, böyle sarı sarı da çok güzel parlıyor. O zaman bana afiyet olsun. Evet, ben yemek yapmaya başladım. Etlerimi böyle gördüğünüz gibi düdüklüye koydum. Biraz sularını saldı. Şimdi kapağını kapatacağım. beş on dakika pişireceğim düdüklüde. Ee, yanına da e, mısırlı pilav yapmayı düşünüyorum. Şöyle mısırlı pilav yapacağım. Ee, zaten vişne hoşafım da var. Böyle bugünlük. Bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, Ömer gelirken böyle süt almış. üç litre kadar. bir litresine e, sütlaç yapacağım. iki litresine de yoğurt çalmayı düşünüyorum. Şimdi böyle koydum. Bunun kaynamasını bekliyorum. Evet, iki litresini bu cam tencereme alacağım. Yoğurdu mayalamak için. Şöyle ekliyorum. Bu kadar yeterli. Geri kalanını da böyle bu tenceremin üzerine ekliyorum. Sütlaç için.
Şimdi arkadaşlar o haşlamış olduğum pirincin üzerine ekledim sütümü. Pirincim de yeterli sanırım. Evet, altını açıyorum. Tekrardan sütle pirinci iyice kaynayana kadar karıştırıyorum. Biraz koyulaşması lazım kıvamının sütün. Pirinci biraz fazla koymuş olabilirim. Evet, şu an fazla göründü gözüme. Neyse, hiç önemli değil, yenir. Şekeri de e, kaynadıktan sonra ekleyeceğim. E, bir pakette ben vanilya kullanıyorum. E, çok güzel koku ve tat veriyor. Böyle bakalım nasıl olacak. Daha önce yapmıştım ama tekrardan deniyorum. Güzel olur diye ümit ediyorum. Sütlaçlarım hazır. Ee, biraz soğumalarını bekleyeceğim. Soğuduktan sonra da dolaba kaldıracağım. Ee, çok güzel oldu bence. Kıvamı da çok güzel oldu. Şekeri de ideal diye düşünüyorum. Sıcakken belli olmuyor. Soğuyunca daha çok ortaya çıkıyor şekeri. Böyle oldu. Umarım da <laughs> lezzeti yerindedir. Bakalım. Evet, karnımızı doyurduk. Ee, bu arada ben çay içeceğim. Böyle gördüğünüz gibi karışık bir bitki çayı vardı elimde. Zencefil, tarçın, adaçayı, amber, e, papatya, okaliptüs yaprağı, altın otu, mersin yaprağı, ebe gümeci, ekşi elma gibi karışık böyle bir bitki çayım vardı bende. Böyle French pressimle ben kendime bitki çayı demleyeceğim. Ömer'e de bir fincan kahve yapacağım.
Vefat ediyor ve maalesef şehadet cümlesini söyleyemeden el ne der takıntısından dolayı o el ne der ne evleri ne barkları yıktı değil.
Evet arkadaşlar, bir günün ve bir günlük vlogun sonuna geldik. Ee, videomu burada sonlandıracağım. Bu arada sabah kar, sabah değil saat altı gibi kargom gelmişti. Onu sizlerle paylaşmadım. Ee, Mango'dan kaban almıştı Ömer bana hediye olarak. Gördüğünüz gibi böyle yeşil bir kürk kaban Mango'nun e, yeni çıkan modellerinden. Ben de yeni açtım zaten. Yeni aklıma geldi. Daha doğrusu yeni vakit buldum. Böyle görünüyor. Üzerimde de kombinleyince gösteririm zaten sizlere de. E, bugünlük de bu kadar olsun o zaman. E, başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bulut da size veda ediyor. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.